Üretici memnun değil. Ürün soyut bir kavram olsa da ürün de memnun değil. Yani ayva kendi varlığından memnun değil. Efendim işte incir kendi varlığından memnun değil. Kiraz kendi varlığından memnun değil. Yerlerde sürünüyor. Yerlere dökülüyor. O anlamda söylüyorum. Biraz belki ironi yapıyorum. Ürün de memnun değil. Peki tüketici memnun mu? Tüketici de memnun değil. Piyasa memnun mu? Yani piyasaya da bakıyorsunuz herkes ağlıyor. Yok o süt bulamıyor, öbürü et bulamıyor. Piyasa memnun mu? Piyasa memnun değil. Peki sen ne için varsın? Memnun olan bu işten parsayı toplayanlar. Ağırlıklı olarak 30, 35-36 bin zincir marketin tedarikçileri ve tüccarlar diye tanımladığım hal yasasında, parakende yasasında tüccar olarak tanımlanan gruplar. Onun dışında ithalatçılar, ihracatçılar da çok memnun değil, onu söyleyeyim. Onun dışında şöyle söyleyelim, 84 milyondan 20 bin kişi memnun, geri kalanı memnun değil.